Yakın Doğu Üniversitesi Yaşam Boyu Eğitim Merkezi kısa dönemli eğitim programları çerçevesinde Yakın Doğu Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyesi Doktor Şevki Kıralp yürütücülüğünde gerçekleştirilecek olan Yunanca ve Rusça dil eğitimleri sekiz Şubat tarihinde başlayacak. Yakın Doğu Üniversitesi Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Yakın Doğu Üniversitesi Yaşam Boyu Eğitim Merkezi bünyesinde düzenlenen diğer dil kurslarında olduğu gibi Rusça ve Yunanca dil eğitim programlarında da farklı alfabeli dillerin alfabelerinden başlayarak dilin temel kuralları, okuma yazma anlama teknikleri öğretilerek, uygulamalı çalışmalar yapılarak, uluslararası geçerliliği olan ders kitapları kullanılarak gerçekleştirilecek. Titiz ve detaylı bir çalışmayla hayata geçirecekleri Yunanca kısa dönemli dil eğitim programının bu yıl başlangıç seviyesinde gerçekleştirileceğini ifade eden Doktor Şevki Kıralp, katılımcıların bu programda temel Yunanca bilgisine ve dil bilgisinin yanı sıra başlangıç seviyesinde günlük konuşma pratiğine sahip olacaklarını belirtti. Yakın Doğu Üniversitesi Yakın Doğu Enstitüsü ve Yaşam Boyu Eğitim Merkezi Müdürü Doçent Doktor Umut Koldaş, kurslarla ilgili yapmış olduğu açıklamada Yakın Doğu Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Şevki Kıralp tarafından yürütülecek olan Yunanca Dil Eğitimi programının katılımcılara dünyayı farklı bir dille ve farklı bir bakış açısıyla anlama ve kendilerini öğrendikleri dilin kültür ve düşün dünyasında ifade edebilme olanağı tanıdığını belirtti.